Aşağıdaki cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisine göre diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar bu cümlelerin yüklemleri durumundaki fiillerin hepsinde ıl veya ın dediğimiz fiilden fiil yapım eklerinden biri var. Bu ekleri alan fiiller cümlelerde ya edilgen fiil olur ya da dönüşlü fiil olur. Edilgen fiillerin yüklem olduğu cümlelerin özneleri sözde öznedir. Dönüşlü fiillerin yüklem olduğu cümlelerin özneleri ise gerçek öznedir. Şimdi cümlelerimize bakalım. Kitapla küçük yaşlarda tanışan bireylerin ileride iyi birer okur olduğuna tanıklık edilir. Tanıklık edilir fiili bu cümlenin yüklemidir. Neye tanıklık edilir? Kitapla küçük yaşlarda tanışan bireylerin ileride iyi birer okur olduğuna. Burası cümlenin dolaylı tümlecidir. Arkadaşlar bu cümlenin yüklemi görevindeki fiile ne veya kim gibi özneyi bulduran soruları yöneltemiyoruz. Yani bu cümlede gerçek veya sözde özne yok. Bir cümlede hiç özne yok ise o cümlenin yüklemi kesinlikle edilgen çatılı bir eylemdir. Zaten tanıklık etmek fiili de tanıklık edilmek olmuş, yani ıl dediğimiz fiilden fiil yapım ekini almıştır. Mehmet Fuat Köprülü daha 13 yaşında iken ilk şiirini yazarak yazın hayatına atılmıştır. Yazın hayatına atılmıştır ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir fiildir. Kim yazın hayatına atılmıştır? Mehmet Fuat Köprülü, burası cümlenin öznesidir. Arkadaşlar bu fiil atmaktan atılmak olmuş, yani ıl dediğimiz fiilden fiil yapım ekini almıştır. Mehmet Fuat Köprülü yazın hayatına kendisi atılabilir. Dolayısıyla bu özne gerçek özne olduğu için buradaki fiilimiz arkadaşlar dönüşlüdür diyoruz. Bizlerin çok da üstünde durmadığı konular şairler tarafından ince ince işlenir. İşlenir fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne işlenir? Bizlerin çok da üstünde durmadığı konular, burası cümlenin öznesidir. Arkadaşlar konular kendi kendine işlenmez. Bunu birilerinin işlemesi gerekir. Dolayısıyla buradaki özne gerçek özne değil, sözde öznedir. Fiilimiz de arkadaşlar işlemekten işlenmek olmuş, yani ın dediğimiz çatı ekini almıştır. Dolayısıyla bu fiilin sözde öznesi olduğu için bu fiil de edilgen çatılıdır. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize de bakalım. Ona hem Heidelberg hem de Sorbonne Üniversitesi'nden onursal doktora unvanı verilmişti. Verilmişti fiili bu cümlenin yüklemidir. Ne verilmişti? Onursal doktora unvanı, burası cümlenin öznesidir. Onursal doktora unvanı kendi kendine verilmez. Bunu birileri vermiş, ancak burada o birileri yazmadığı için bu özne gerçek özne değil, sözde öznedir. Zaten bu fiil de arkadaşlar vermekten verilmek olmuştur. Yani ıl dediğimiz eki almıştır. Dolayısıyla edilgen çatılı bir fiildir.
Türk Halk Edebiyatı Ansiklopedisi yalnızca bir fasikül halinde yayımlandı. Yayımlandı fiili bu cümlenin yüklemidir. Yayımlanan ne? Türk Halk Edebiyatı Ansiklopedisi, bu ifade cümlenin öznesidir. Bu ansiklopedi kendi kendine yayımlanamaz. Bunu birileri yayımlamıştır. Ancak o birileri bu cümlede yazmadığı için buradaki özne sözde öznedir. Zaten eylem de arkadaşlar yayımlamaktan yayımlanmak olmuş, yani ın dediğimiz fiilden fiil yapım ekini almıştır. Dolayısıyla bu eylem de edilgendir. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.